Selamun aleyküm. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Evet. Gece saat 12. Bundan önceki videoda izlediğiniz inekler pek meradan yararlanamadı. Kar vardı çünkü. Şimdi ben de akşamdan samanların yemlerini vermiştim. Bir balya ot getirdim. Getirmiştim akşam. Hazırlığını yaptım. Şimdi arkadaşlar bir balya ot dağıtacağım bunlara. Buraya bir balya da öbür tarafa dağıtacağım otu. Ondan sonra ahırları temizleyeceğiz. Böylece işleri bitireceğiz ama gerçek anlamda, ciddi anlamda hava çok soğuk. Yani şimdi ben ahırın kapısını açınca ineklerin hepsi ayaklandı. Tabii bunlara bakmamız gerekiyor. Karamel, bakar mısınız bana nasıl bakıyor? Karamel. Tamam oğlum, vereceğim. Ot, size getirdim ben otu, yiyeceksiniz. Arkadaşlar ben şimdi hemen şu otları dağıtayım. Videoya devam ederiz. Dur bakalım. Dur, dur. Al, al oğlum. Al, al Karamel. Okey. Karamel al oğlum. Al kelebek. Arkadaşlar bu iş emek isteyen bir iş. Fedakarlık isteyen bir iş. Ama ben bu işi şartlar ne olursa olsun, ne kadar zor olursa da olsun ben bu işi seviyorum. Evet, hemen şunlara da dağıtayım. Bunlar çünkü şey yapmaya başladı, hareketlendiler. <laughs> En çok da prenses. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi önleri dolu bir şekilde. Şuraya bakın. Mis gibi yemyeşil ot. Şimdi hepsi otu saldırdı. Şimdi bir balya buraya dağıttım. Bir balya da öbür tarafa dağıtacağım. Sonra buraları bir temizliğini yapıp artık ben de paydos diyeceğim. Dediğim gibi gece saat 12. Saatin hiç benim için hiç önemi yok. Önemli olan bu hayvanların bakımlarının iyi olması, sağlıklarının iyi olması. Benim için önemli olan o. <coughs> Şimdi hemen geçeyim öbür tarafa da dağıtayım bir balyayı. Dediğim gibi temizliği yapalım. Evet arkadaşlar, ahır tertemiz oldu. Bir el arabası Cemre çıktı. Bakın şöyle tertemiz. İnekler de daha hala otları yemeye devam ediyorlar. Buzağlarını buraya da süpürdüm. Şimdi kaldı öbür taraf. Öbür tarafı da bir süpüreyim. Onların altlarına bir şey atayım. Saman. Aynı bu şekilde yapayım orayı da.
Oh. Arkadaşlar diyorum ya, bu iş fedakarlık isteyen bir iş. Bende saat kavramı yok. Yani benim içime sinmediyse, ben diyorsam ki bu hayvanlar açtır, doymamıştır. Gece saat kaç olursa olsun ben bunlara otlarını, samanlarını veririm gece böyle. Bakın karamel arkadaşlar nasıl yiyor maşallah. Ye oğlum ye. Löp löpet olsun. Evet. Buradaki işimiz bitti. Arkadaşlar bana diyorlar ki Yaşar sen 6-7 senede nasıl bu kadar yaptın bu işi? Arkadaşlar bu işi severek yapacaksınız. Üşenmeyeceksiniz. Ya boş ver bir şey olmaz demeyeceksiniz. Hep kendinizden fedakarlık yapacaksınız. Yani sonuçta bunlar da bir canlı. O yüzden bunlara ben elimden geldiği kadar videolarda izliyorsunuz. Özene bözene bakıyorum. Hiçbir zaman ya boş ver bir şey olmaz, ben bu gece bunlara ot vermeyeyim demiyorum arkadaşlar. Veya ben bunların bu gece bu ahırı temizlemeyeyim, bir şey olmaz demiyorum. Elimden geldiği kadar böyle ahırı temiz tutmaya gayret ederim. Karınların tok olmasına gayret ederim. Olay bu arkadaşlar işte. Şimdi ben de gönül rahatlığıyla eve çıkıp çayımı keyifle içebilirim. Saat 12 zaten sahura kadar uyumuyorum. Saat 5-5.30 gibi falan yatıyorum. Sabah da saat 8'de kalkıyorum tabi. Ramazan şimdi işimiz pek iş olmuyor. Yani iş yapılacak çok iş çok da pek şey yapmıyorum. Yani saldım biraz işleri. Önemli olan hayvanların doyması, hayvanların konforu, rahatı benim için önemli. Öteki işler ıvır zıvır işler. Bayramdan sonra da yapılabilir. Önemli değil o. Arkadaşlar ben bu seviyeye gelebilmek için çok mücadele ettim. Çok çaba sarf ettim. Çok çalıştım. Yani dile kolay bir sene boyunca İğdir'e sabah 7 kilometre yürüyerek buraya geldim. 7 kilometre yürüyerek İğdir'e gittim. Çünkü burada kalacak bir evim yoktu. Bu ev, şu an oturduğum ev harabeydi. Belki daha önceki videoda izlemişsinizdir. Evin eski hali, yeni hali diye bir küçük bir dakikalık bir çekim yapmıştım. <coughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi öbür tarafı da temizleyeyim. Ondan sonra lambalarını söndürelim, kapıyı kapatalım. Eve çıkayım. Eve çaya devam edeyim. Bakın arkadaşlar, şu çıkan şu pislik. Ben şimdi üşenseydim, tembellik yapsaydım hayvanlar şu pisliğin içinde yatacaktı. Bunlara da yazık, günah yani.
Evet arkadaşlar. Herkese Allah rahatlık versin. Herkese iyi sabırlar. Sabah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Evet, yeni bir güne başladık. Geceden başlayan hayvanlar videomuz devam ediyor. Evet, şimdi şu kerataları saldım hemen. Onlar emsinler. Nazo Hanım da burada. Bakın. Nazo da burada emiyor arkadaşlar. Şöyle. Akşam doldu, gece akşam değil mi? Gece doldurduğum kemre burada arkadaşlar. Şimdi şunu döküp hemen saman getirip güne başlayacağız. Tekrar herkese iyi seyirler. Dur kelebeğim. Dur yavrum. Dur bir tane. Dur, dur, dur. Hadi. Hadi bakalım yukarı, yukarı, yukarı. Hadi oğlum. Hadi kızım. Sürpriz. Ne oluyor oğlum? Hadi yürü. Dur. Dur yavrum. Dur. Dur. Dur, dur yavrum. Oğlum dur. Lan ne kadar huysuzsun sen ya. Geç. Dur. Hadi. Dur, dur kızım. Çilek. Hadi bakalım. Hadi bakalım yürüyün. Yürüyün hadi. Bugün bunları aşağıya göndereyim. Çünkü saat geç oldu. Öbür tarafa göndermeye gerek yok. Şuradan aşağıya göndereyim. Arpalıklarda dursunlar ama ilk önce şunları toparlamam gerekiyor hemen. Memoş gel kızım buraya. Hadi oğlum yürü. Sürpriz. Sürpriz yürü bakayım. Hadi oğlum. Şimdi şu Karaoğlan'ı bekliyorum. Suyunu içsin de.
Bu suyun içindeki poşet nedir ya? Ulan ben şuraya gidin dedim. Bunlar İğdir'e doğru gidiyorlar arkadaş ya. Heh, tamam. Femoş oradan aşağıya indi. Onlar da gider. Şikillik tarafına götürmeye gerek yok arkadaşlar. Onlar buralarda dursunlar. Buralarda yeşil zaten bakın. Arkadaşlar temizlikler bitti. Şimdi az bir gübre kaldı. Şurada kemre kaldı. Bakın çuvalda şöyle bir yem kaldı. Koydum buzağların önüne. Yesinler diye. Bakın arkadaşlar. Nazo nasıl ot yiyor. <laughs> Karagöz oğlum da öyle. Maşallah. Yemi koydum arkadaşlar. Gelip gidip buradan tek tük tek tük yem böyle bir iki tane bir iki tane yiyorlar. Buzağların önüne çuvalla yem koyuyoruz arkadaşlar artık ya. Maşallah. Yiyin oğlum. Arkadaşlar inekler dışarı çıktığı zaman buraya atıyorum bunları ot. Bunlar akşama kadar burada böyle yiyorlar. Yem de burada. Yemi de şöyle koyuyorum. Bir kova da su. Akşama kadar kafasına göre abla kardeş takılıyorlar burada. Şimdi bayramdan sonra sürpriz şeyde simidi de dışarı çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi Ramazan günü dışarı çıkartmayayım. Zaten kar hava yine kar başladı. Ufaktan ufaktan bir kar yağışı var. Ama herhalde birkaç gün sonra havalar düzeliyor artık. Normal düzene gireceğiz. Evet, şurada az bir şey kalmış. Onu el arabasını doldurayım. Samanı getirdim. Şimdi 2 gündür uyuyamıyorum. Şşt, kavga etmeyin bakayım. Arkadaşlar işleri bitirdik şimdi. Şimdi gidelim ineklerin yanına. Bakayım. Ahırlar temizlendi. Buzağların otları, yemleri verildi, suları verildi. Odun kesildi. Odun işini de hallettim. Zaman da geldi. Şimdi gideyim ineklerin yanına. Öğlen inekleri izlediniz. Dışarı çıkarttım su içmeleri için. Şimdi gidelim bakayım onlara. Onlar şu aşağılarda bıraktığım yerde otluyorlardı. Tabi bu arada kar yağışı da başladı.
Şuradan hemen kestirmeden gideyim. İnekler aşağıda. Şimdi öbür taraftan ineklerin gittiği yerden dolaşmayayım. Şuradan bir yerden hemen geçerim ben. Şuradan atlayayım. Arkadaşlar birkaç tane inek alacağım. İnek araştırıyorum. Ama fiyatlar çok uçuk. Bugün biriyle görüştüm. Şu benim kelebeği aldığım bir abi var. Onunla doğuma son birkaç günü falan kalmış. Artık indiriyor. O bir fiyat verdi. Bir fiyat söyledi. Ben daha bir fiyat söylemedim ama fiyatlar gerçekten çok yüksek. Bir yerde bir Jersey var. 7-8 aylık hamile, gebe. Bir tane 9-10 aylık bir tane erkek buzağı var. O şeyde arkadaşlar Zonguldak'ta onu buldum. Onlara en son 200 bin lira, 200 bin lira istiyorlardı. Hani fiyatlar diyorum ya gerçekten yüksek. Yani şöyle simental bir inek bu gebe 5-6 aylık gebe bir inek iyi paralar. Çünkü kurbanda 4'te kısmetse 4 tane dane satacağım. Kurban bayramından sonra seneye kurban 2026'da kurban olacaklar var arkadaşlar. Onları da satacağım. Yani dişi hayvana ağırlık vereceğim. Yani kurbanlık işini bırakacağım artık. Kurbanlık yapmayacağım. Çünkü 2 sene çok zaman zaman alıyor. Tamam bizim burada mera var ama yani döngü biraz daha hızlı olması gerekiyor. O yüzden dişi hayvan adedini biraz arttırıp olayı buzağıyken şöyle 6 aylık, 7 aylık onları böyle bir 6-7 ay iyi bakıp satmayı planlıyorum ama bakalım tabi. Yani evdeki hesap bazen çarşıya uymuyor. Allah şükürler olsun ben buraya geldim geleli ne hesap yaptıysam tuttu ama tabi bundan sonra tutacak diye bir kaide yok. O yüzden adımlarımızı sağlam atmalıyız. 10 kere düşünüp bir kere iş yapmalıyız.
Evet, inekler de şuradalar. İnşallah şey ayrılmamıştır. Sürpriz Bey. Bakın arkadaşlar nasıl, nasıl kar yağıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şuradan şöyle bakın. Mart kazma kürek yaktıracak. Yaktırır derlerdi ya, hakikaten doğru. Ama yarın son arkadaşlar. Yarın bitiyor. Artık bundan sonra havalar düzelir inşallah da. Biz de biraz rahat ederiz artık. Tam rahat etmeye başladık derken hava yine bozdu işi. Bizim şey var arkadaşlar, biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Şu Karaoğlan'ı aldığım Muhtar Sebahattin. Onda bir tane düve vardı. Onun bir pazarlığını yaptık ama anlaşamadık. O kaç para istemişti? 130 lira istemişti düveye. 130 lira istedi. Ben de şöyle bir teklif yaptım. Düveyi bana ver. Karameli sana vereyim dedim. Üste bir şeyler istedim ben. Pazarlığı böyle de uyduramadık. Yani ne yaptıysak bir türlü olmadı pazarlık. Yani ben ondan düveyi alacaktım. Karameli verip üste alacaktım. İstedim. Bir fiyat söyledim ben ona. Ona uymadı. Onun düve istediği fiyat bana uymadı. Öyle kaldı bakalım. Benim acelem yok arkadaşlar. Yani hiç acelem yok. İlla ki buluruz. Yani şöyle kelebek gibi falan. İşte şu kelebeği aldığım bir abi var. Onda var bir tane. Üçüncü buzağısı karnında böyle 15-20 günü veya bir ayı, belki bir ayı da yoktur ineğin doğurmasına ama ona yarın bir aksilik olmazsa yarın ona gidip bir bakacağım. Acelemiz yok. İlla ki bir yerden bir şeyler buluruz. Bu işte hiç acele etmeye gerek yok. Acele edenleri görüyoruz. Hayvan alırken acele edenleri, hayvan satarken acele edenleri görüyoruz arkadaşlar. Yani hiçbir işte acele etmeye gerek yok. Diyorum ya, 10 kere 10 kere düşünüp 10 kere düşünüp bir kere hareket etmek gerekiyor.
Karaoğlan. Yaşlanmışsınız oğlum. Ak düşmüş saçlarınıza. Yaklaştırayım arkadaşlar, fazla gitmeyeyim de bakın arkadaşlar. Şimdi kar nasıl yağdığını Karaoğlan'dan daha iyi görüyorsunuz. Ama bunların hiç umurunda bile değil. Hava soğuk değil. Hava gayet güzel. Karaoğlan da maşallah yumurta gibi çıkacak Kurban Bayramı'nda. Yumurta gibi olacak kerata. Yüz yuvarlak bir şey olacak. Tarçın! Gel oğlum. Arkadaşlar ben inekleri uzun zamandır, yaklaşık bir sene, 1,5 senedir bugün gönderdiğim yerden inekleri göndermedim. Hep biliyorsunuz, size izliyorsunuz. Hep yoldan gidiyordum. Ama bugün saat 1 miydi, 1.30'da mı ne çıkarttığım için dedim bu saatten sonra o tarafa gitmeye gerek yok. Buralarda dursunlar. Burada da güzel ot var. Burada da iyi ot olmuş. Evet, sürprizin çan sesi geliyor. Arkadaşlar burada ne koyun gidiyordum ben ya. Ne koyun otlatıyordum buralarda. Çıldırtıyorlardı beni. İnşallah şimdi yazın ilkbaharda göreceksiniz arkadaşlar. Şuraları hep böyle kuru. Bakın hiç. Ama ilkbaharda burasının nasıl bir yer olduğunu size bunun videosunu çekeceğim. Burada video çekeceğiz. Mutlaka çekeceğim. Her taraf yemyeşil. Bakın zaten bunlar kuşburnu şey açmaya başladı. Yaprak. Bakın. Ne oluyor böyle ya? Mart ayının sonuna geldik. Hemen hemen sonlarına geldik ama kar yağışı ve aşırı bir soğuk. Şu havaya bakar mısınız? Arkadaşlar gece biliyorsunuz ineklere ot verdim, ahırları falan temizledim. Ondan sonra vurdum kafayı yattım. Gece saat 3.30'da sahura kalktım. Sular donmuş. Yani o derecede gece soğuk olmuş. Yani ben ineklere dediğim gibi ot falan verirken herhangi bir sularda donma olayı falan yoktu. Demek ki o saatten sonra ne olduysa 2-3 saat içinde oldu. Donmuş. Allah'tan pet şişelere su, yedekte su bırakmıştım. Yani doldurmuştum onları da.
Çayı falan onunla demleyebildim. Hallettim yani o olayı. Diyorum ya, Mart'ın sonları geldi. Ne oluyor böyle bu havalara? Artık şimdi soğuk da çıkmaya başladı. Üşümeye de başladım. Şunlar gelseler de, Abdullah'ın inekleri gittiler. Onlar ikisi durmuyor, gidiyorlar. Benimkiler de aksine duruyor arkadaşlar. Yani ama tabii dışarıda böyle duran hayvan daha iyi olur. Onlar üşümüyor. Üşümez. Bunlar gezinsin dursunlar böyle. Ben de gideyim şu Karagöz'le Nazo ahırın içinde koşturuyorlar yarış atı gibi. Onları gideyim yerlerine kapatayım da bunlar geldiğinde şey olmasın. Bir sıkıntı yaşamayayım. Ya ben de birkaç gündür artık gündüzleri uyuyamıyorum. İşler ha tabii niye uyuyamıyorum arkadaşlar? Çünkü inekler geç çıkıyor. Sabah inip ahırları falan temizliyorum. Şey yapıyorum diyene kadar saat 10-10.30 oluyor. Bazen çarşıya gitmem gerekiyor. Oraya gidiyorum. Geldikten sonra da tekrar inekleri işte suya çıkart, çıkart, ahırları temizle, ot getir, saman getir, buzağlara bak falan derken akşam oluyor. O yüzden uykuyu unuttuk. Zaten gece de pek uyumuyorum. 2 saat, 3 saat falan bir uyku uyuyorum. Böyle günler geçiyor. Ben sallana sallana gideyim şuradan yukarıya şimdi. Arkadaşlar inekler geldi şimdi. Bunların samanları, yemlerini verdim. Samanlıktan tekrar samanlı ot getirdim. Gece onları vereceğim. Buzağlarda emsinler. Buzağlarda ot veririm. Artık nasıl ot yemeye, yem yemeye başladı bunlar da. Keratalar. Hava soğudu ama ellerimi hissetmiyorum. Gerçekten çok soğuk hava. Bu havalar böyle ne oldu? Yani Mart Mart'lığını yaptı. Son dakikada Mart Mart'lığını yaptı. Evet. Şimdi şu buzağları emsin. Ben bunları ayırayım. Ondan sonra iftar saatini bekleyeyim. İftarda hemen hemen 1,5 saat var arkadaşlar. Saat 5.30. 1,5 saat var. Neyse şimdi biraz uyurum. Yani istemesem de uyuyakalırım arkadaşlar sobanın yanında. Evet arkadaşlar, bir gün daha bitirdik. Şimdi saat 6'ya 10 var. 1 saat 10 dakika iftara zaman var. Ben de biraz haberleri izleyeyim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.